Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gölgeli Vakar. Bugün Eymen'le birlikte Bedwars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Eymen var. Hoş geldin Eymen.
Hoş bulduk arkadaşlar. Gölgeli Vakar'ı Instagram hesabını falan takip edin.
Aynen.
Linkleri var YouTube hesabında. Discord'a gelin. Discord'umuz güzel yani.
Açıklamaya koydum arkadaşlar. Gelirseniz çok sevinirim yani. Discord'umuza gelin. Discord çok güzel ya gerçekten.
<laughs>
Az çok kişi de var yani. 17 kişi falan var yani. Gelin. Eğleniriz.
Kanka az önce önümden düştüm ya, kaydım böyle.
Yemin et.
Yemin ederim görmedim. Videoda izlersin. Görürsün yani. İzlediğinden. Ya tamam ya aga. Neyse sarar
ya.
Ama şey daha iyi, farming daha iyi benim fav yani.
Bence tohumdan Atlantik daha iyi. Ha bu
Atlantik ya. Aynen bu tohum oğlum, gerizekalı mısın?
İyi o zaman. Ben başka bir şey
Ben bunun adını bile ezberledim oğlum. Sen ne diyorsun? Ben bir ara Kanka bir şey diyeceğim.
Sana geliyor değil mi şey?
Şu dörtlü oynadığımızda var yani dörtlü. Dörtlüde bir tane karlı harita var, onu çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum onu be.
Dörtlü mü girsek?
Yok aga be. Sarmaz.
Videodan sonra.
Ha, dörtlü gireriz ama videodan sonra.
Ben yatağı kapatıyorum.
Tamam, kapat yatağı. Enes gelirse eğer Enes'le dörtlü gireriz ama.
Aynen olur o bak. Güzel olur da bilmem giderim ki.
Gelir inşallah ya.
Cidden kanka onunla yapma, o çabuk kırılıyor ya.
Kanka başka yapacak bir şey yok ki. Daha çok blok aldım.
Yün.
Tamam. Bir dahakine öyle yaparız. Hatta sen kırarsın, yün falan koyarsın yani.
İki kat kapatıyorum ben bizim buraya.
Tamam. 4 tane altın alacağım, geleceğim.
50-50 yemin ediyorum. Dur.
Ha orospu çocuğu seni ya. Amına kodumun dölü.
Ya geberdim. Gebereceğim sandım ya. Öleceğim böyle. Kanka ben gideyim bizim yolu yapayım.
Tam buradan 5 tane çıkıyormuş lan. Vay be. Oha.
Tabii 5 tane oğlum. Ne sandın?
10 oldu şu an benim altınım.
İyi. Kanka yarısını bana atsana.
Atayım. Hatta ben bir tane daha bekleyeyim, elmas set yapayım kendime. Direkt. Hiç uğraşmadan.
Ha kalmış.
Ya da gel kardeşlik var burada ya, ben sana yarısını atayım.
Oo tamam.
Bekle be.
Bekle.
Biri düştü aşağı, bir salak
Sen aşağıda bekle. Sen base'de bekle, ben geliyorum.
Aşağı. Aşağı hangi aşağı?
İşte base'de ya. Şöyle yapma ya. <laughs> Söyleyeyim işte. Niye şey yapıyorsun ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben de mi açsam lan YouTube kanalı?
15'in yarısı kaçtı? Kaç kanka, oynarız ya. Belki tutar. Ha? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Ama biraz haftada bir, ben ayda bir mi atıyorum bilmiyorum ama galiba ayda bir. Geri düzelteceğim ama arkadaşlar Minecraft serisine başlayacağız. Yani Aynen Survivor.
Survival. Survivor. O ne oğlum?
Bekle. Kanka 15'in yarısı kaçtı?
Ne? 15'in yarısı 7,5 kanka.
7,5. Nasıl bölüştüreceğiz? Kanka ortadan kırayım mı altını?
Kanka yalnız bir şey diyeceğim. Çoğu kişinin yatağı nasıl hemen kırıldı?
İşimiz bitince vereyim sana, dur. Heh. Tamam. Al kanka.
Ben bunu anlamadım.
Dur. 6. 1, 2, 3, 4, 5.
Bekle ben şu yolumuzu yapayım da geliyorum.
Tamam. Gel ben sandığa koyuyorum şurada ya. Sandık yok mu burada?
Tamam.
Heh, varmış. Sandığa koyuyorum aga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane koydum.
Yeşil bana rush attı.
Base'deyim abi, neredesin?
Arkamdan geliyor. Düştüm. Öldüm.
Bekle.
Arkamdan geldi. Kanka alalım şunu. Her şey bitti.
Tamam ben oraya şey sandığa koydum. Oradan alırsın.
Tamam. Alırım. Düştün mü?
Yok.
Çok bilirim bak.
Yok düşmedim.
Kanka 31 tane altınım var. Tüh bozuldu. Hangi sandık? Ha, buradaymış.
Altın mı? Aa! Düşüyordum. Yarrağı yiyorduk az arkadaşlar. Tam 9 tane 8 tane olmuş. 8 tane olmuş.
Kanka sana şey diyeceğim. Need for Speed serisine başlasana. Heat. Need for Speed Heat.
Tamam şeyde vardı değil mi o PlayStation Plus'ta?
Var var.
Benim PS Plus'ım yok.
PlayStation Plus'ta yok. Benden indirirsin.
Ha, vereceğim hesabını bebeğim.
Veririm tabii ki.
İzleyeceğim mi lan? Doğru söyle.
Ne?
İzleyeceğim mi çekersen?
Aa, izleyeceğim tabii oğlum.
Tamam lan. Bekle çekeceğim. Online oynanıyorsa birlikte oynarız ya.
Şey, bende var istiyorsan. Online oynanıyor.
Tamam bu
Ama hikaye modu yok. Sadece yarış falan yapıyoruz. Ben gelişmeye çalışıyorum şu an zaten. Para falan kasacağım. Aa dur yardıma geldim, yardıma geldim.
Ya, gitti 12 tane altın.
Aga ben bunun hilesine tüküreyim ya.
Geliyorum. Gitti mi o adam? Orospu çocuğu.
Kanka çok fena vuruyor, çok fena vuruyor.
Aldın mı? Gel. Beyze gel. Beyze gel. Beyze gel. Tamam sen Beyz'ine git. Kendine şeyler yap. Ben buradayım. Hadi koş.
Tamam koştum. Koştum abi.
Bir tane altın buldum.
<laughs> Koştum abi. Tamam.
Tamam geliyorum oraya, bana biraz demir at ya.
Kanka 58 tane demirim var, köpeğin olsun demir yani senin. Köpeğin olsun. Köpke de benim ağzıma nereden takıldıysa yani. Al dostum benim şunu. Al bak. Hoppa. Al bakayım. Attım her şeyi.
O mis gibi amına koyayım.
Kanka çok güzel oldu.
İki tane altının var mı?
Yok, bir tane kaldı.
Yapacak bir şey yok. Set yapacaktım kendime.
Ben blok yapayım mı?
Aynen ben de blok yapayım.
Blok yapayım. Blok almak olmasın dostum benim ama.
Sen de blok yapayım dedim.
Yanlış dedim işte.
Ben de yanlışlıkla dedim. Orospu çocuğu. Sen öyle deyince ben de normal bir şey sandım amına koyayım ya.
Vallahi.
Yün aldım.
Yün kanka, yün al, yün al.
Güzel espri.
Benim bir birazcık yün al. Ben de daha yeni anladım.
Yani böyle şey büyüktür al yazıyorlar ya, o geldi aklıma.
Ha.
Orospu çocuğu sen kimsin ya?
Aa 4 şey.
Merhaba.
Gerizekalı öldü.
Ananın amına koyayım.
Amına koyayım ben. Orospu çocuğu, insan yardıma gelir.
Gerizekalı, ben burada sana kazma yapacağım falan demedim mi? Demedim gerçi. Sonra blok koydum.
Ha? Susadım.
Ben blok falan koydum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ha, bunlar da jelibonlar.
Sağ ol babam, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aslan parçası.
Kanka koş.
Geldim.
1 ve 2 atıyorum.
Aldım hepsini. Hop bunu da aldık.
Onları aldım.
Tamam.
Aslan parçası geldi kırmızı.
Yatakları yok değil mi
Yok yok, kırdım kırdım.
Tamam bekle bir dakika.
Ben kırmızıyı da alırım yalnız hacı.
Teşekkür ederim babam.
Kanka bir şey diyeceğim, bu kırmızı karşımda bekliyor.
Kırmızı nerede kanka?
Burada.
Hı. Gördüm.
Dur. Kanka gitme oraya. Bekle ben bunu arkalarım ha.
Adam bana bakmıyor yalnız. Ben atlayıp onu alır mıyım ki?
Gitti aşağı salak.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu.
Adam Uber mi bu abi? Adam aşağı.
Gitti. Ben öldürdüm.
Bitti.
Salak. Kazandık.
Aynen.
Bu kadar
mı oldu arkadaşlar?
Diğer maça mı geçsek?
Bilemedim ki. Neyse arkadaşlar.
Çok kısa sürdü.
Bu videoyu burada noktalayalım istiyorsanız. Sizleri seviyorum. Oyunsuz kalmayın. <laughs> Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelin. Mutlaka.